Evet, hemen buraya dönüyoruz. Evet. At karşıya. Karşılara atıyoruz. At. Evet, attığın yere git. Evet. At karşıya. Karşıya at. Bak bana gel. Duruyor şimdi. Evet, haydi, haydi. İade, iade yaya, iade. At.
Samsun Canlı Haber TV ekranlarından herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, Samsun amatörünün renk katan ve başarılarıyla birçok kez adını zirvede duyuran Gaziosmanpaşa Pınarspor Kulübü'ndeyiz. Ve yanımda şu an Genel Koordinatörü Oktay Öz var ve antrenörlerden Ali Çelik. Değerli izleyiciler, Pınarspor uzun bir pandemi arasından sonra tekrar çalışmalarına başladı. Hocam çalışmalar nasıl gidiyor? Neler yapıyoruz? Şu an için Pınarspor için neler söyleyebiliriz?
Evet, şimdi pandemiden dolayı antrenmanlarımıza bayağı uzun bir süre bir ara vermiştik. Bu ara vermemiz neticesinde de çocuklarımız olduğu gibi yani evlerde tıkalı kaldı haliyle biz de zaten antrenörler de keza öyle. Kalınca zaten amatörün ne zaman başlayacağı da henüz daha netlik kazanmamışken biz antrenmanlara da şöyle söyleyeyim, en son başlayan kulüplerdeniz. Çünkü pandemi olduğu için alınan kararlar vardı. Sağlığımızı da ön planda tutarak bunun sonucunda antrenmanlarımıza en son başlamak durumunda kaldık. Çünkü gerekli hijyen ve tedbirler almak şartıyla başladık. Şimdi antrenmanlarımıza başladık. Tüm yaş gruplarında başlamadık tabii. Alt yaş gruplarında başladık. Yarışmacı grup safhalarında henüz tam netlik kazanmadığı için, programı da tam net bilmediğimiz için çok da yoğunlaştırmadık ama 14 yaş ve altını başlatmış bulunmaktayız. Antrenmanlarımızı cumartesi, pazar yoğunlukta olup hafta içi de pazartesi, çarşamba, cuma şeklinde devam ettirmekteyiz.
Hocam şu an için biraz daha küçük yaş gruplarından başladınız. Peki ilerleyen dönemlere doğru yarışmacı gruplarla ne zaman çalışmalara başlamayı düşünüyorsunuz? Ve en önemlisi de bu sezon nasıl bir Pınarspor izleyeceğiz?
Evet. Şimdi özellikle beklemiş federasyondan amatör işler kurulundan beklediğimiz bir karar vardı. Kuvvetle muhtemel Ocak sonunda başlanması gündemde ama başlanacak ama şu anda bizim takımımız birinci amatörden başlayacağı için acaba Bal Ligi mi başlayacak, süper amatör mü başlayacak? O şu anda tam bir muamma olduğu için, tam netlik kazanmadığı için daha doğrusu henüz bir karar vermiş değiliz ama genç takımımızı yakın zaman içerisinde genç takımımız ve alt kategorilerimizi çok yoğun olmamak şartıyla bir top başı yapmayı planlıyoruz. Çok yakın zamanda 19 genç takımımızda kesinlikle hedef elit lig olarak belirleyip ona göre çalışmalarımızı devam ettireceğiz ki bu konuda takımımızda bir kurgu itibariyle çok yatkın bu duruma.
Ali Hocam, biraz da senin fikirlerini almak istiyorum. Sahada olan bir isimsin, oyuncularla birebir yakından ilgilenen bir isimsin. En alt yaş grubundan en üst kategorideki bütün oyunculara dokunan birisin diyorum. Hocam, çalışmalar nasıl gidiyor ve bu sezon Pınarspor adına umutlu muyuz, neler yapacağız?
Biz Pınarspor adına her zaman umutluyuz. Her zaman iyi şeyler yapacağız. İşte bu bildiğiniz gibi bu pandemi süreci bütün dalları etkilediği gibi sporu da etkiledi. Biz de bunun hani çocuklarımızın cidden en sağlıklı şekilde idman yapması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. O yüzden biz biraz kaptanımızın dediği gibi biraz geç başladık. Bütün sağlık şeylerini yerine getirdikten sonra. Şimdi devam ediyoruz. Bizim amacımız zaten futbolcu yetiştirmek. Karakterli, yetenekli futbolcular yetiştirip Samsunspor'a yetiştirmek için biz uğraşıyoruz. Bizim amacımız bu zaten. Kulübümüzün amacı bu. Dediğim gibi bizim amacımız Samsunspor'a futbolcu yetiştirmek.
Hocam tabii ki futbolcu yetiştirmek ilk önceliğiniz ama bir ikinci öncelikte yarışmak var.
Tabii.
Yarışırken yetiştirmek var. Peki hocam, bu sezon yarışta nasıl olacak? Pınarspor iddialı olacak mı? Yine eskisi gibi formda ve böyle keyif alarak izleyebileceğimiz bir Pınarspor görebilecek miyiz?
Ya kesinlikle o zaten hani o dediğiniz her zaman bizim takımlarımızda her zaman olacak. Ama şu an için bir belirsizlik olduğu için hani önümüzü biz de göremiyoruz. Biz de önümüzü göremediğimiz için yani ne olacağı belli değil. Ama eğer derlerse ki işte maçlarımız başlayacak, Pınarspor her zaman iddialı, başarılı, kendinden söz ettiren bir takım olarak gene liglerde olacaktır. Her zaman olduğu gibi.
Hocam, birinci amatörde mücadeleden bir de A takımınız var. Bu A takım olarak uzun vadede ve kısa vadede hedefler nelerdir? Biraz da bunlardan bahsedebilir miyiz?
Bizim A takımımızı oluşturmamızdaki amaç alt, yani U19, U17 gruplarında ara verdiğimizde oynamayan futbolcularımızı orada oynatmakta. Bizim amacımız hedef değil. Ya biz atıyorum birinci amatörden süper amatöre çıkacağız. Bizim amacımız kendi futbolcularımızı oynatıp deneyim kazandırmak için bizim A takımımızı kurduk. Bu şekilde de devam edeceğiz yani. Çocuklarımızın maç oynama fazlası sayısını arttırmak için biz A takımımızı kurduk. Kendi altyapımızda oynayan çocuklarımızın maç oynama sayılarını arttırmak için A takım ve tecrübelerini arttırmak için A takımımızı kurduk.
Hocam son olarak tabii ki zor bir süreçteyiz ama sahalar görüyoruz bizler de cıvıl cıvıl. Hani onları gördükçe bizlerin de içi ve umudu artıyor. Spor kamuoyuna ve bu velilere vermek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şimdi vermek istediğim mesaj zaten Spor yap, sağlıklı kal. Yani eğer spor yapmazsan zaten sağlıklı kalma şansın yok. O yüzden bütün velilerimizden tabii ki sağlık kurallarına uyarak çocuklarımızı cidden spor yaptırmaya göndersinler yani. Bir şekilde spor yapsılsın çocuklar. Evlerde kalmasınlar. Bakın hava çok güzel. Çocuklarımız burada eğleniyorlar. Yani neden çocuklarımızı idmanlara göndermiyorlar? Tabii ki göndermeyen arkadaşlarımız var, velilerimiz var. Onlar da çekiniyorlar ama çekinecek hiçbir şey yok.
Değerli izleyiciler, Ali Hocam'ın da bahsettiği gibi Canik bölgesinde eğer çocuğunuzu spor yaptırmak istiyorsanız en güvenilir adreslerden bir tanesi de Pınarspor. Kapıları her zaman sizler için açık ve çocuklarınız güvenli bir şekilde burada spor yapmasını sağlayabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.